Mersin'den katılıyorum aranıza. Ee, çok heyecanlıyım, sakın kusura bakmayın. Ee, benim Herbalife'la tanışmam e, bir buçuk yıla dayanıyor aslında. Ee, fazla kilo, hamilelikten kalan fazlalıklarım vardı. Ve Esra Murat Davun Aksoy e, kulübüne giderek, orada e, sağlıklı beslenmeyi öğrenerek e, ve beslenmeyi, vücudumu hissederek, ürünleri hissederek kullandım. Ve e, ürünleri hissederek kullanırken insanların beni fark ettiğini gördüm. Ee, az önce sponsorumla da konuştuk. Hiç kimseyi tanımıyordum. Bu işte tanıdım herkesi. Ee, ve ondan sonra insanların dikkatini çekmeye başladım ve sponsorumun kulübüne götürdüm insanları. Orada onlara da sağlıklı beslenmeyi öğrettim ve onlara koçluk yapmaya başladım. Daha sonra kulübümü açtığımda ilk on beş tane üyem vardı, müşterim vardı. Daha sonra ikinci ay otuz, üçüncü ay elli kişi olduk ve hemen kopyalarımızı çıkartmaya başladık. Bir buçuk yılda biz on beş tane kopya çıkardık. Ee, yedi tanesi de yolda geliyor inşallah. Ee, kopyalarım e, benim kulübüme geldiklerinde e, iş işte yani benim yaptığım işi yap, yaptıklarının sebebi, yapmalarının sebebi benim iş saatlerim onlara çok cazip geliyordu. Sabah altı buçukta başlayıp on buçukta kapatıyorduk kulübümüzü. Ee, hiç böyle full time, part time hiç şey, böyle şeyler duymadık biz. Ee, arkadaşlarımdan dinledim ben dün. Ee, kulüp sabah gidiyorduk, on buçukta kapatıyorduk. Bize gelmek isteyen müşterilerimiz arayıp referans alıyorlardı. Gelip sabah onlarla başlıyorduk Tanita'yla. Ee, hiç böyle işte Herbalife demeden işte Tanita'yı tanıtıyorduk. Tanita'nın reklamını yaparak müşteriler edindik. En son doksan beş kişiye kadar e, çıktık. Kulübümüzde doksan beş kişiyi besledik. Yetişemiyorduk, böyle arı gibi çalışıyorduk e, stajyerlerimizle beraber. E, şu, şu anda onlara da çok teşekkür ederim. Bana inandıkları için, benimle bu yola çıktıkları için ve sponsorum Esra Murat Aksoy'a çok teşekkür ediyorum. Kendileri de milyoner takımı oldular. Onların destekleriyle beraber inşallah başkanlığa kadar gideceğiz.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Şimdi bir sonraki